Hoş geldiniz. Öncelikle son attığım video ile ilgili bir tane kız yorum yapmış. Biliyorsunuz bu Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili bir video hazırlamıştım. Açıklama videosu. Kızın bir tanesi <laughs> gelmiş altına yorum yazmış, tamam mı? Bir de üşenmemiş 2 sayfa yazmış. İşte sen demiş yalan söylüyorsun. Böyle şeyler yaşamış olma ihtimalin yok. Hepsi kurgu. Hepsini uyduruyorsun. Böyle şeyler yaşamış olamazsın. İmkansız. İşte sen sapıksın. Böyle şeyler yapma bir daha, anlatma insanlara. Hayal gücünden anlatıyorsun falan yazmış böyle. Döktürmüş ablacım. Ah ulan Pelinsular, bir bitmediniz yani. Bir yakamı bırakın artık. Vallahi yakamdan düşün artık yani. Şimdi ablacım bak, sen aile evinde yaşıyor olabilirsin. Daha önce hayatında hiç tek başına yaşamamış olabilirsin. Hayatın gerçekleriyle yüzleşmemiş, hayatı yaşamamış bir birey olabilirsin. Senin hayatındaki en büyük aksiyon annenle birlikte pazara gitmek olabilir. Veya market alışverişine gitmek. Yine aynı şekilde hayatındaki büyük aksiyonlardan bir tanesi bakkala giderken yolda kedi köpek görmek olabilir. Hani insanları lütfen kendinle kıyaslama. Ben 5 yıl boyunca tek yaşadım. Bir sürü ev arkadaşım oldu. Bir sürü insanla tanıştım. Bir sürü insan gördüm. Bir sürü mekana girdim. 20 çeşit, 20 farklı işte çalıştım. Yani böyle şeyler çok ultra, süper, sonic, sikim, sonic, ooo nasıl yaşandı denecek şeyler değil. Bunlar gayet günlük normal yaşanabilecek şeyler. Ben tutup da hiçbir videomda beyler ben tutup da sikimle birlikte ayı ortadan ikiye böldüm demedim amına koyayım. Yani tutup da götünüzden uydurmayın. Ben gayet de normal insanların gerçekten yaşayabileceği, imkansız olmayan şeyleri anlattım. O yüzden kendi çirkin yorumlarınızı kendilerinize saklarsanız iyi olur. Teşekkürler. Tamam. Neyse, bugünkü konuya gelecek olursak. Şimdi bizim okuldan bir tane çocuk var. Akif. Bu Akif tam şerefsiz, tamam mı? Tam böyle karı kız ortamı kovalayan, sürekli beni kolumdan tutup bir yerlere sürükleyen, hadi gel kanka bugün buraya gidelim, hadi gel kanka bugün şuraya gidelim. Cemal'in de çok kıskanmış olduğu bir arkadaşım, tamam mı? Bir gün kankim dedi ki gene çıkışta bana dedi ki kanka dedi gel. Çıkışta dedi hazırlan, cilet dedi kendine bir kıyafet giy, tertemiz. Çıkışta dedi berbere gidelim dedi. Kızların yanına gideceğiz. Oğlum dedim bak tamam bak gidelim edelim de en son bizi götürdüğün kızlar benim çok hoşuma gitmedi. Hadi o kıza da Pelinsu diyelim biz, tamam mı? Sen dedim kızlara dedim çok cıvık davranıyorsun. Çok yüz veriyorsun. Böyle onlara sanki böyle onların kölesiymiş, onun bir askeriymiş gibi davranıyorsun. Ve dedim ben bundan utanıyorum, çekiniyorum. Ben bunu istemiyorum. Kız da dedim sizi kullanıyor abi. Kullanıyor amına koyayım. Yani her türlü işini yaptırıyor size.
Her türlü sorununu size söylüyor. Kızın sürekli bir şeye ihtiyacı var. Kızın sürekli, ya bir insanın sürekli birilerine muhtaç olur mu ya? Birilerine ihtiyacı olabilir mi? Ya da hep yardıma muhtaç amına koyayım. Sürekli ay bana yardım edecek yok mu? Ay işte benim işim çıktı ne olur gelin. Şu oldu şunu taşımama yardım edin. Bu oldu bunu yapın. E benim bu işim var halledin. E motoru olan var mı beni şuraya bıraksın. Abi tamam da Allah aşkına ya dünyadaki tek insan sen değilsin yani ne oluyoruz? Kızın sürekli bir şeylere ihtiyacı var, tamam mı? Ben de böyle tiplere çok ayar olurum. İyi dedim geliyorum dedim ama dedim bir tane daha kız söyledi. Onun bir de arkadaşı gelecekmiş. Sırf onun için gelirim dedim. Ortamı dedim beğenmezsem kalkıp siktir olup giderim dedim, haberin olsun. Kanka dedi sen kafana takma amına koyayım, biz dedi eğleneceğiz oğlum dedi. Erkek erkeğe agayız kardeşim falan yaptı böyle. Beni bir türlü bağladı amına koyayım. Benim de canım sıkılıyor. Gideceğimiz mekan öyle pahalı bir mekan değil beyler. Herkesin gittiği, bütün herkesin gittiği bir yer. Ucuz bir yer. Yani kalabalık zaten, zibille kalabalık bir yer. Çayın 1 lira 2 lira olduğu bir yer, tamam mı? Biz kalktık gittik abi. İşte onlar oturuyordu. Yanında bir tane çocuk getirmişler. Pelinsu diye tabir ettiğimiz bir ablamız var. Onun bir tane ruhsuz <laughs> kız arkadaşı var. Bir tane de yanlarında Ömer diye bir çocuk gelmiş. Ben tanımıyorum çocuğu. Akif'e dedim Akif tanıyor mu? O da tanımıyor. Neyse dedim oturalım. Ne yapalım, geldik yani artık. Oturun çökün. Çöktük işte oturduk. Pelinsu tam böyle şey, iş atma makinası. Bir Akif'e iş atıyor. Bir Ömer'e iş atıyor. Bir Akif'e iş atıyor. Bir Ömer'e iş atıyor. Yani ortalık malı, tamam mı? Yani iş gelince işte arkadaşız. Ama yani <laughs> yakın arkadaş, anladın mı yani? Öyle yapıyor mesela. Arkadaşız ama yakın arkadaşız yani. Ne kadar yakın orasını biz de bilmiyoruz. Sürekli böyle bir ip var sanki. Bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Tamam mı? Ben de böyle tilt oldum buna. Ulan bizim Akif de hani kızın içine düşecek. Sürekli de işte hani böyle altından alacak ya. Sürekli iltifatlar, sürekli bir şeyler. Ben de hiç siklemiyorum, tamam mı? Hiç aman amına koyayım oluyorum böyle. Bakmıyorum bile yani. İlgilenmiyorum bile. Bir tane de ruhsuz bir ablamız var. <laughs> Kendisi insan mı değil mi bilmiyoruz. Hiç konuşmadı daha geldiğimizden beri. Öyle oturuyor. En son dediler ki hadi dediler hani çok ses var. Kalkın bir sigara içek. Ben de biraz dedi uzaklaşak dedi. İnanılmaz fazla ses gürültüsü vardı. Yanımızda çok fazla masa vardı. Oturduğumuz yerden biraz uzaklaştık. Kalktık sigara içiyoruz. Yoksa masada da içiliyor sigara yani. İstesek masada da içeriz. Oturduk abi sigaramızı içtik. Tekrardan masaya geçtik.
Bizim şey dedi ki, Akif dedi ki telefon yok. Beni dedi şey yapsana, çaldırsana, telefon yok dedi. Tamam dedim çaldırayım, aradım. Aradığınız numaraya ulaşılmıyor, telefon kapalı. Telefonu açık mıydı kapalı mıydı dedim. Açıktı dedi. Aha dedi telefon gitti, telefon yok. Bizim Akif delirmeye başladı. Aha dedi yarrağı yedik, telefon çalındı. Ortalığı ayağa kaldırdı. Masanın etrafındaki insanlara saldırmaya başladı direkt. Telefonum nerede gördünüz mü? Telefonu gördünüz mü? Sen mi aldın? Herkese böyle saldırıyor, tamam mı? Oğlum dedim dur bir sakin ol. Hemen dedim gel mekan sahibine gidelim. Kameraları falan vardır belki, kameradan bakarız. Sahibine gittik mekanın işte. Dedik abi dedik kamera kayıtları falan var mı? Bakabilir miyiz? Telefon çalındı. Telefon kayboldu. Adam dedi ki usta dedi kamera vardı dedi, oraya bakmıyor dedi. Bir tane kamera var dışarıyı gören, o da caddeye bakıyor dedi. Yani o masayı görmüyor dedi. İstiyorsanız yine bakın ama dedi oraya bakmıyor dedi. Bu çocuk iyice tilt oldu. Aha dedi ben boku yedim, telefon gitti, bir daha gelmez. Biz insanların üzerini başını aradık tabii. Yakınımızdaki masadakilerin üzerini başını aradık. İnsanları da bir görün amına koyayım. Üf, biz hırsız mıyız sanki ya? Triplerine giriyorlar. Ya yarrağım senin başına gelse ne yaparsın? Tabii ki de arayacağız amına koyayım. Nereden bilelim biz sen hırsız mısın değil misin? İnsanlık olarak bakmak zorundayız, tamam mı? En son dedim ki oğlum polisi ara ya. Böyle bulunmaz dedim. Ara polisi. Aradı işte polisi direkt. Bu yanda işte Pelinsu şey yapıyor. Sakin olun. Sakin olun. Bir şey olmaz. Bulunur falan ya. Pelinsu bir dur amına koyayım. Telefon senin telefonun olsa ortalığın anasını sikmiştin. Bir dur ya. Bir dur dedim yani. Çocuk gergin zaten. Aradık polisi. İşte alo. Telefon çalındı. Evet. Nerede çalındı? İşte abi şöyle şöyle bir mekanda daha yeni kaybettim abi. Şimdi kaybettim. İşte etrafa baktınız mı dedi. Aa etrafa. Oo. Baktık abi. Evet. Buldunuz mu? Abi bulsak seni niye arıyoruz? Bulamadık yani. Etraftaki bütün insanlara baktık bulamadık. Ha tamam o zaman dedi. Tamam biz dedi şey yaparız. Haber ederiz sana. Neyi haber edeceksin abi? İşte dedi bulursak dedi. Telefonun dedi bize gelirse dedi hani biz dedi seni ararız ulaşırız sana. Abi bu kadar fazla yardımcı olma ya. Valla ayıp ediyorsun ha. Yani valla bak siktir edin ya, bu kadar yardımcı olmayın amına koyayım. Yani telefonu zaten bulduğunuzda açıp da bizi arayabilirsiniz yani, değil mi? Aynen abi böyle dedi polis. Bizim dedi yapacak bir şeyimiz yok. Biz duyuru geçeriz dedi. Bulunursa söyleriz. Kapattık, polislerden de hayır yok. Bizim Akif kafayı yemeye başladı. Aha yarrağı yedik. Telefon gitti. Göte girdi 1500 lira. Ne bok yiyeceğim şimdi. Sıçtık amına koyayım falan. Ben dedim ki oğlum dedim telefonu çalan kişi ne yapar? Satar. Tamam. O zaman ne yapacağız? Siktir olup gidip bütün zaten merkezdeyiz amına koyayım. Yani oturduğumuz yer sik kadar bir şey, çok küçük. Çok fazla telefoncu da yok. 10 tane 15 tane falan var maksimum.
Kalk dedim gidelim. Bütün telefoncuları şey yapalım. Uyaralım. Abi bu marka bir telefon gelirse sahibi benim, telefonum çalındı. Alın bizi arayın ya da polisi arayın diye gidek dedim, hadi telefonculara söyleyek, tamam mı? Bizim Akif dedi ki çok mantıklı lan dedi, sen çok zeki bir çocuksun, hadi gidek dedi. Git işte tam çıktık bunların yanından gidiyoruz, Pelinsu dedi ya dedi sakin olun dedi, bulunur dedi, dert etmeyin dedi, bu kadar kafaya takmayın dedi. Ya tamam amına koyayım hadi görüşürüz dedik gittik, tamam öyle demedik de hadi ben bunu biraz götten sıktım. Hadi görüşürüz dedim gittik, tamam mı? Gittik işte telefonculara tek tek diyoruz abi böyle böyle bir marka telefon bulursanız işte şey yapmayın, almayın. Bizden çaldı orası çocukları. Sağ olsun hepsi şey dedi, tamam dedi işte getirirlerse biz çaktırmadan polise haber veririz. Size de ulaşırız diye birçoğusu sağ olsun teşekkür etti. En son gittiğimiz adam da zaten dedi ki tamam dedi beyler bir yere gitmenize gerek yok dedi. Nasıl yani, telefon sizde mi? Yok dedi, bende değil de dedi. Ben dedi parçacıyım işte, bütün dedi telefoncuları tanırım. Hepsine dedi parça götürüyorum. Benim WhatsApp grubum falan var dedi. Ben şimdi haber salarım dedi. Hepsine haber veririm. Sizin gitmenize gerek yok dedi. Ben duyuru geçeceğim şimdi dedi. Allah razı olsun sağ olasın abi falan dedik çıktık. Biliyorsunuz Akif tek başına yaşıyor. Tamam, tek başına kalıyor. Bana dedi ki Bilal dedi şimdi işte telefoncuların hepsine senin numarayı verdik. Biliyorsun dedi telefon da çalındı. İletişim kuracak hiçbir şey yok. Bugün dedi sizde kalayım mı la dedi. Olur mu dedi. Yazık çocuğa acıdım dedim harbiden telefonu çalındı. Dedim hadi gel la gel la gel la bizde kal. Gittik işte bize oturuyoruz konuşuyoruz falan. Ya oğlum acaba çocuklar bizimkilerden almış olabilir mi falan diye ben bir konu açtım. Bizim Akif dedi ki kanka saçmalama dedi. Onlar yapar mı dedi be ya. Öyle şey olur mu dedi. Olmaz. Onlar almaz. Dedim kanka nereye gitti o zaman amına koyayım yani 2 dakika ayrıldık yani. Yok dedi onlar olmaz dedi, bir şey olmaz dedi. Bulunur dedi inşallah dedi kanka. O değil de dedi. Telefonu bulamazsam yarrağı yedim kanka dedi. Çok seviyordum telefonumu. Yenisini de alamam, param yok dedi. Bir baktık Pelinsu aradı. Tamam mı? Dedi ki ya dedi beyler alelacele çıktınız gittiniz. Size söyleyeceklerimiz var. Yarın işte aynı yere bir daha gelin. Yarın. Saat bayağı bir geç oluyor tabii. Yarın aynı yere bir daha gelin. Ömer'le ben oraya geleceğiz. Size bir şeyler söyleyeceğiz önemli. Tamam dedik, kapattık telefonu. İşte bizim Akif falan çok heyecanlandı. Ne oldu kanka, bulmuşlar mı? Dedim yok bulmamışlar da önemli bir şey söyleyeceklermiş. Yarın mekana gidiyoruz. Aynı çay içtiğimiz yere gidiyoruz dedim. Tamam dedi, kalktık gittik. Önce Pelinsu geldi. İşte Akif nasıl olur, iyi misin? Bir tane telefon bir şey olmaz, canını sıkma falan. Bak dedi zaten sana güzel bir haber vermeye geldim ben dedi. Nasıl bir güzel bir haber? Telefonu mu buldunuz? Yo telefonu bulmadık da dedi. Bulmaya çok yakınız dedi. Ömer'in mahallesine yakın, işte Çingene mahallesine yakın bir yerde oturuyormuş. Dedi Çingene tanıdıkları var dedi. Onlarla iletişimi varmış dedi. Onlar almış olabilir dedi. Onlara sormaya gitti dedi. Şimdi dedi oradan gelecek işte. Senin telefonun marka modelini söyledi dedi. Onlara sormaya gitti. Şimdi haber gelecek dedi. Beraber onu bekliyoruz dedi. İyi tamam dedik, bekleyelim dedik. Bekledik. Harbiden geldi Ömer, dedi ki beyler dedi gittim konuştum dedi bizim o çingene çocuklarla dedi.
İşte böyle böyle bir marka telefon var mı elinizde? Elinize böyle bir şey geçti mi diye. Çünkü çingeneler sürekli hırsızlık yapıyor beyler. Bir şeyler çalıp çalıp kaçıyorlar, tamam mı? Organize yapıyorlar bir de bunu. Kalabalıklar da 20-25 kişiler. Bayağı belalı tipler yani. Vallahi sordum hacı dedi. Buluruz dediler dedi. Yani bizde yani şöyle söyleyeyim. Bizde demediler ama bugün %100 buluruz dediler dedi. Ama bunun bir bedeli olur demiş. Ne kadar? İşte 500 lira. Akif dedi ki abi kafayı mı yediniz dedi. Benim telefonum bana 500 liraya mı satacaksınız dedi. Manyak mısınız dedi. Versinler abi dedi, öyle şey mi olur dedi. Vermezler kanka dedi. Onlar dedi çingene. Gider dedi 200 liraya satarlar dedi. Vermezler vallahi dedi. Oğlum dedi manyak mısın dedi. Kendi telefonumu mu satın alayım şimdi dedi. Vallahi hacı yapacak bir şey yok dedi. Bunlara parayı vereceksin, telefonu alacaksın. Yoksa o telefonu unut sen dedi. Onlar dedi vermez. Onlar hep öyle yapıyor. Çalıyor kaçıyor dedi. İyi dedi 400 olsun bari amına koyayım dedi. Yani 500 vermem dedi. O kadar param yok zaten. 400'üm var dedi. 400'ü vereyim dedi, kurtulayım dedi. Tamam olur dedi. Dedi ben şimdi 400'ü nasıl vereceğim? Önce de telefon gelsin. O dedi ki hayır, parayı vermeden telefonu vermezler. Nasıl güveneceğim amına koyayım? Nasıl güvence? Adamlar beni telefonumu çaldı sikti. Bir de üstüne paramı alsın iyice amına için içine koysun amına koysun değil mi? Bunu mu istiyorsun yani? E kanka ben dedi güvencesini veriyorum. Bak ben tanıyorum onları, yamuk yapmazlar bana. Eğer dedi işte 400 liranı ver. Vermezlerse dedi yani 400 liranı alıp telefonu vermezlerse dedi güvencesi benim dedi. Ben vereceğim dedi 400 lirayı. Bizim çocuk da tamam dedi, çıkarttı verdi. Neler yaşıyoruz amına koyayım. Gitti bu. 1,5 saat gelmedi. Tam 1,5 saat, tamam mı? Biz de oturuyoruz işte. Pelinsu hala sakinleştirmeye çalışıyor. Akif telefonu çalınmış. Çocuk götten yemiş amına koyayım. Götten yemiş çocuk. Halen daha ne peşinde biliyor musun beyler? Pelinsu'nun peşinde. Daha onun götünü yalıyor hala. Oğlum sen salak mısın? Mal mısın sen? Ya sen gerizekalı mısın? Oğlum olayın bir ciddiyetini kavra amına koyayım. Bir telefonu çalınmış bir dur la. Çocuk geldi elinde telefonla. 1,5 saat sonra Ömer elinde telefonla geldi. Bizim çocuk sevindi bayağı işte Akif dedi. Oh dedi Allah'a şükür dedi telefonum dedi buldum dedi falan. Telefonu kapalıydı, açtı. Ananı sikeyim dedi, telefonu sıfırlamışlar dedi. Numaralar gitmiş, uygulamalar gitmiş. Bir saat sövdü o çingene çocuklara. Ömer de işte sakinleştirmeye çalışıyor. Tamam diyor, sakin ol diyor bro diyor. Bundan sonra diyor şey yapma diyor işte. Telefonunu diyor göz önünde bir yere koy amına koyayım diyor. Çaldırma diyor yani. Sağda solda bırakma telefonunu falan. Neyse dediler hadi gelin oturalım da var bir çay içelim dediler. Bizim Akif dedi ki para mı kaldı amına koyayım dedi. İçmiyorum ben çay may dedi, ben gidiyorum dedi. Tamam be oğlum sakin ol işte canını sıkma. Ya dedi bizim şurada ev var dedi. Gelin gelin dedi 2 dakika terasta oturuyoruz zaten dedi. Hani evin terası var dedi kocaman. Gelin size bir çay ısmarlayayım dedi evden işte ikram edeyim. Dedik ki olur. Tamam hadi gidelim. Yanımızda Pelinsu da var. Pelinsu, ben, Ömer, Akif gidiyor.
Ömer'in evine gidiyoruz. Gittik işte terasa çıktık. Terasın köşesine bir tane sandalye atmışlar. L koltuk gibi ama L koltuk değil. Tekli koltuk. Tekli L koltuk gibi bir şey. Öyle, tamam mı? Geçtim şöyle yayıldım. Tam işte benim arkamdan da böyle şey geliyor işte. Akif geliyor bana doğru. Akif böyle bana böyle çok tuhaf bakmaya başladı. Çok böyle garip bir şekilde bana bakıyor. Ne oldu oğlum? Yani niye böyle tuhaf tuhaf sikecekmiş gibi bakıyorsun? Hayırdır amına koyayım? Ben orada bir şeyler olduğunu anladım dedim. Bir şey oldu. Yanıma oturdu şöyle. Bilal dedi kalk. Acil gidiyoruz dedi. Ne oldu dedim. Ya dedi benim arkadaş dedi kapıda kalmış da dedi. Yani içeri girememiş dedi. Muslukta dedi su açık kalmış dedi. Evi su basacak dedi. Hadi gel gidelim onu acilen kapatak dedi. Akif sen tek başına kalıyorsun kanka. Hangi arkadaşın kapıda kalıyor pardon? Kimi kandırıyorsun? Tabii ben bunu çaktırmıyorum. Ben bunu çaktırmıyorum. Ben anlıyorum. Ama yemezler, çaktırmıyorum, tamam mı? Dedim tamam yürü gidelim o zaman, hemen gelelim. İşte Pelinsu falan şey dedi. Ya nereye gidiyorsunuz ya, bir çay içeydik. Aynı şekilde Ömer de dedi ya beyler bir çay içeydik dedik. Oğlum geri geleceğiz ya, siz demleyin biz geliyoruz. Merdivenden aşağı indik. Ömer'i sıkıştırdım hemen, dedim ne oldu? Anlat. Bir şey oldu. Sen dedim tek kalıyorsun. Pezevenksin sen. Bir şey oldu anlatmıyorsun. Kanka dedi çok garip bir şey oldu. Ne oldu kanka? Telefon dedi Wi-Fi otomatik bağlandı dedi. Ben dedi bu çocuğun evine hiç gelmedim. Hiç gelmedim hem de. Ayrıca bu çocuk da kendi evine gelmedi. Benim telefonum nasıl onun telefonuna Wi-Fi'sine otomatik bağlanıyor? Şifresi de var üstelik. Anneanne sikiyim olduk böyle. Anneanne sikiyim olduk, tamam mı? Böyle bir an böyle kanlar duruldu. Dedik aha orospu çocuğu. O almış. Böyle olduk. Ne yapacağız? Polise mi gitsek? Şey mi yapsak? Dur kanka dedi. Daha kanıtlayamadık dedi. Ne yapalım biliyor musun dedi. Bizim dedi arkadaşlar var, hemen onları arıyorum dedi. Sen de dedi Cemal'i ara gelsin. Bu bir tane arkadaşın çağırdı. Cemal, ben 4 kişi toplandık. Arkadaşlar dedi hiç göstermeyelim. Sessiz sakin evlerine gidelim. Kapının önüne, tamam mı? Pusalım böyle işte. Cemal pusacak. O diğer çocuk da pusacak, gelen çocuk. Biz de yukarıya o çay içmeye geldik diye çıkacağız. Arkamızdan onlar da gelecek. 4 kişi çocuğu sıkıştıracağız. Anlat amına kodum diyeceğiz. Ne oldu burada? Hesap soracağız. Çıktık yukarıya. Arkamızdan tabii Cemal'le şey geliyor, çocuk geliyor. Biz daha kalabalık geldik. Çocuk bizi bir gördü şöyle. O dedi biraz dedi kalabalık gelmişsiniz arkadaşlar. Kimya falan yaptı dedik. Onlar bizim arkadaş ya işte kapıda kalanlar. Çay içmeye geldik, var mı yer dedik. Gelin tabii buyurun falan dedi. İçeriye aldı. Cemal kapıyı kapattı. Kilidi şöyle kilitledi kapının. O dış kapıyı kilitlenen sürgü yeri var ya, oraya kilitledi. Çocuk görüyor tabii. Reis dedi kapıyı niye kilitledin ya? Bir şey mi oldu dedi. Yok dedi ya hırsız girmesin diye yani öyle. Şimdi hırsız girer, telefonumuzu çalar. Anlatabiliyor muyum yani? O yüzden yani bir kilitleyeyim de dedi. Çocuk orada zaten mevzuyu yandı. Biz bunu kolundan tuttuk, direkt terasa çıkarttık. Kız orada uzaktan izliyor. Yapmayın yapmayın deyip duruyor Pelinsu. Biz çocuğu sıkıştırıyoruz dedik. Anlat amına koruz senin. Bu telefonu sen çaldın. Wi-Fi otomatik bağlandı. Ne olduğunu anlat. Bir saat anlatmadı.
Bilmiyorum işte ben eve uğradım o yüzden ben açtım Wi-Fi falan dedi de biz inanmadık tabi. Bir saat biz bunu böyle sıkıştırınca dövmekle vurmakla tehdit edince en son dedi. Tamam dedi, paranızı vereyim dedi, ödeşelim dedi. Hayır dedik, olayı anlatacaksın önce. Ne oldu? O zaman dedi ki Pelinsu gitsin o zaman dedi. <laughs> Niye? O niye gidiyor? O da kalacak. O da dinleyecek. Onun da dinlemeye hakkı var. Ama dedi o gitsin dedi. Ona dedi zarar marar verirsiniz dedi. O gitsin dedi. Vay amına koyayım. Pelinsu da mı var içinde? Oo, daha çok severim. Götten seks. <laughs> Şaka yaptım. Şöyle bir şey yok. <laughs> Götten sekse amına koduklarım sizi. Geç dedim. Pelinsu sen de geç. Pelinsu şey dedi. Vallahi benim haberim yoktu. Sonradan haberim oldu falan filan. Olayı anlattılar. Ömer biz sigaraya kalktığımız anda gidiyor. Çocuğun telefonunu masadan alıyor. Montun içine saklıyor. Mekanın içine gidiyor. Mekanın tuvaletinin arka bölmesinde böyle tuvaletleri bayağı boktan bir şey, tamam mı? Seramikleri, fayansları, mayansları çatlamış. Fayansın arasına telefonu sıkıştırıyor. Biz ayrıldıktan sonra da gidip telefonu geri alıyor. Telefon aslında mekanın tuvaletinde. Bir yanlışlıkla bulsa yarrağı yiyecek. Geri zekalı. Ondan sonra bu şekilde şeye de gitmiş. Pelinsu'ya da gitmiş. Sonradan söylemiş. Tabii çocuğun anlattığı bu. Pelinsu'ya da sonradan söylemiş. Ben aldım işte telefonu. Bunlara da geri satacağım diye. Paraya ihtiyacım var bilmem ne diye. Parayı geri verdi. Biz dövecektik. Çocuğu bayağı bir sıkıştırdık. Hatta birkaç tane vurdu bizim çocuklar. <laughs> Pelinsu'yu da bayağı bir azarladılar. Ondan sonra siktir olduk gittik beyler. Neyse. Bu videoda bu kadardı amına koyduklarım. Yeni izlediniz ve like atmadınız. Neyse, sizleri yine de çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Öpüyorum hepinizi. Like atın lan amına koduklarım sizi.